Merhaba arkadaşlar, ben Tuna ve bugün büyülü sandık açılımı yapıyoruz. Arkadaşlar bana büyülü sandık düştü bugün. Ee, evet dükkanda. Arkadaşlar burayı Vedat açmış. Tabii ki Vedat. Teşekkür ediyorum Vedat videoyu harcadığın için. Neyse. Ee, arkadaşlar videoyu durdurmam lazım. Evet arkadaşlar, Furkan aradı. Ee, yarın Furkanlarla video çekeceğiz arkadaşlar. T- muhtemelen Survival gelecek. Survival serimiz Jungle Survival. Burada ne varmış? Ee, yeni mesajlarımız değil arkadaşlar. Ee, büyülü sandığımızı hemen açalım arkadaşlar. Tabii ki sizi bekletmeyeceğim. Bir taşı versem mi? Bilmem ki. Bekleyeceğim arkadaşlar ben. Bekleyeceğim arkadaşlar. on saniye. Videoyu durdurmaya gerek olduğunu düşünmüyorum. on iki saniye, on bir saniye, on saniye, dokuz saniye, sekiz saniye, yedi saniye, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve şans diliyoruz ve açıyoruz. Lütfen bana cellat ver. Cellat. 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 Lanet olsun. Supercell, dalga mı geçiyorsun benimle ya? Gerçekten dalga mı geçiyorsun? Hiç hoş. Evet arkadaşlar. E, tabii ki doğru düzgün hiçbir şey çıkmadı. E, yarın akşam oynayabileceğim bunu. Bu arada bu ödülü altın sandık yaptılar. Sağ olsun Supercell de gıcıklığını koruyor arkadaşlar. E, evet arkadaşlar, savaşalım. Neden ben bu aralar bu kadar şanslıyım? Sandık çıkıyor sonra bir şey çıkmıyor. Arkadaşlar bu arada bu hesaba hiç süper büyülü düşmedi. Hiç süper büyülü düşmedi. Bir tane efsanevi sandık düştü. Süper büyülü düşmedi arkadaşlar. Düşme, düşeceğini de hiç sanmıyorum. Bu gidişle düşmez artık. Ee, bu, bu hesaba süper büyülü düşmez. Ve eyvah, şu anda adam... Evet, şu anda adamın saldırısına karşılık veremeyebilirim. Yapabileceğim tek şey bu. Arkadaşlar şu ya da şu büyücüyü öldürürse çok iyi olacak bizim için. Ve arkadaşlar öldürdü. Goblin fıçımızı da atalım. Ve eyvah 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 eyvah. Arkadaşlar bu çok kötü oldu. Neyse golem patlayacak. Biz yine de tepki olsun diye tomruğumuzu atalım arkadaşlar. Bir tane iskelet. Arkadaşlar atak geç atağa geçmeyeceğim çünkü iksirim çok az. Ve iskelet öldü. Trajik zamanlar. Şimdi savunma yapacağım.
P K. Çok sorun olabilir arkadaşlar. Bu gerçekten çok fena sorun oldu. Şimdi adamda büyücü var. O yüzden ee, bu çok fena büyücü olması adamda. Adamın cadısı şuraya gelsin artık. Hah, evet. Ve onlar bunu öldürürken ben de Goblin çetesini atayım arkadaşlar. Ve P K ölecek gibi görünüyor. Ve arkadaşlar bu kule gitti. Kule net gitti. Sadece şu cadıyı öldürür. Taç kulesine bir şey olmaması için şu cadıyı öldürelim diyecektim arkadaşlar. Ee, evet arkadaşlar şimdi saldırı kartımız yok elimizde. Şunu atalım. Evet öldük arkadaşlar, öldük. Her şeyimizi koyup bu kaleyi korumalıyız. Ve öbür taraftan yapabileceğimiz bir şey yok. Taç kulesine saldırmak dışında. Bir tane domuz bincisinin bir şey yapabileceğini sanmıyorum. Benim, benim oraya yaptığım kadar bir şey yapacağını sanmıyorum. Daha doğrusu. Evet, şu anda çok daha faydalı olurdu aynam olsaydı. Ve cadılar geliyor, cadılar. Evet, adamı trolleyecek miyiz arkadaşlar? Bence trollememiz çok iyi olur. Ve şöyle bir tomruğumuzu da atalım troll olmasın diye. Ve arkadaşlar kazandık maçı. Doğru düzgün bir şey gelecek mi? Hayır, tabii ki gümüş sandık gelecek. Arkadaşlar e, geleceğini, gelmeyeceğini biliyorum arkadaşlar. Bu arada kupamız gayet iyi. Yeni oyun modları da falan bunlar geldi. Evet arkadaşlar, şimdi haydut mücadelesine girmeyi çok istiyorum. Keşke şu anda açılmış olsa da girsem ama arkadaşlar şu anda açık değil. O yüzden videomuz burada sona erecek arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Videomuz burada sona erdi ve bay bay.